Efendim herkese merhabalar. Kripto Para'ya hoş geldiniz. Evet, baktığımızda aslında kripto paralarda bugün bir miktar negatif bir tablo var. Kısmi olarak Bitcoin'de bir miktar bir pozitif ayrışma görüyoruz ama detayları konuşacağız. Şimdi Şimal Hazal Ersözen bizlerle olacak. Şimal merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Perihan Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim ben de.
Şimdi tabii yine yeni gelişmeler var her sabah olduğu gibi. Özellikle Çin Merkez Bankası Başkan Yardımcısından bir açıklama geldi Şimal. Bitcoin ve stablecoin'ler finansal güvenliği tehdit ediyor diye. Çin'den ardı ardına açıklamalar geliyor ama bir miktar aslında fiyatlamaların artık doyduğunu görüyoruz bu tür haberlere. Yeni bir baskı yaratır mı Çin tarafından gelen ve gelmekte olan bu haberler sence kripto paralarda?
Şimdi şöyle aslında tabii ki bir baskı yaratıyorlar ama ilk baştaki gelen haberlere göre daha kısıtlı olduğunu görüyoruz en azından Çin'den gelen haber etkilerinin. Biraz daha bu haberlerin etkisi devam edecektir muhakkak. Çünkü Çin'de de gerçekten bu alana yatırım yapan çok fazla insan var. Çok fazla madenci var hala daha taşınmakta olan. O yüzden bir süre daha etkisi devam edecektir ama azalarak yok olacağını düşünüyoruz. Tıpkı Elon Musk'ın tweetlerinde de aslında olduğu gibi.
Şimdi bir de Ripple tarafına bakmak lazım. Orada da önemli bir gelişme var. Uzun süredir zaten buradaki SEC'in hamlesini takip ediyoruz ama Ripple'la ilgili çok sık soru alıyorum. Yani burada baktığımızda SEC için de son tarih 28 Temmuz. Az bir süre kaldı. Burada bir nihai sonuca ulaşılır mı? Fiyatlamalar üzerine nasıl bir etkisi olur Şimal?
Şimdi şöyle, SEC'nin bir cevap mektubu vermesini beklemiştik aslında. Ripple eski bir SEC çalışanının ifadesini almak istemişti. SEC'den gelen cevap tamamen varsayımlar üzerine oldu. Yani bizim eski çalışanımız bunları söyler. O yüzden bir zaman kaybıdır bu gibi. Bu genel olarak SEC açısından negatif yorumlandı ama tabii kararı Yargıç Netburn verecek ifadenin alınıp alınmaması konusunda. Eğer ki eski SEC çalışanının ifadesine başvurulacak olursa burada Ripple üzerinde pozitif bir fiyatlama görmemiz mümkün olabilir. Ancak tersi bir durumda çok büyük bir negatif fiyat hareketi görür müyüz? Zannetmiyorum çünkü yatırımcı nezdinde aslında bu açıklama, SEC'nin bu açıklaması zaten yetersiz olarak görüldü. O yüzden bakacağız, Yargıç Netburn'un kararını takip ediyor olacağız.
Şimdi diğer taraftan aslında hep bu kurumsalları konuşuyoruz. Kurumsallara baktığımızda işte JP Morgan'ı konuştuk, Goldman Sachs'ı konuştuk. Bunların vadeli kripto para hizmeti vermesi önemli bir gelişmeydi. Bir diğer haber de Bank of America'dan geldi. BofA kripto para araştırma birimi kurdu. Burada çok dünyadaki önemli oyuncuların da artık kripto para dünyasına adım attığını konuşabilir miyiz böylelikle?
Kesinlikle öyle. Çünkü Bank of America gerçekten oldukça büyük ve dünya çapında gerçekten sözü geçen de bir kuruluş baktığımızda. Kendileri yatırımcıların taleplerine daha fazla dayanamadıklarını birazcık aslında iddia etmişler ve bunun üzerine araştırma yapmaya karar veriyorlar. Bir kripto para araştırma ekibi kuruyorlar şu anda. Büyük ihtimalle detaylı bir analiz arkasından yatırımcıya en uygun ürünü sunmaya çalışacaklardır.
Diğer taraftan aslında önemli bir gelişme daha var. O da Apple kurucusundan geldi. Şimdi biz uzun zamandır aslında Apple kurucu ortağı diyeyim daha doğrusu Steve Wozniak hepimizin tanıdığı bir isim. Hep uzun zamandır özellikle Bitcoin ve altını karşılaştırıyoruz ya, son dönemlerde bu karşılaştırma artık iyice gündeme geldi. Mesela Steve Wozniak da şöyle önemli bir açıklama yapmış ve Bitcoin için bir mucize demiş, altına göre daha kıymetli olduğunu ifade etmiş. Hatta altın önümüzdeki süreçte fabrikalarda bile üretilebilir ama Bitcoin için aynı şeyi düşünmüyorum demiş ama kendisinin herhangi bir kripto para yatırımcısı olmadığını, yani yatırımı olmadığını da açıklamış. Ama yine de önemli bir açıklama. Peki altın ve Bitcoin'i karşılaştıracak olursak yani farklı kulvardalar mı yoksa hakikaten birbirinin alternatifi olabilir mi önümüzdeki süreçte?
Yani olabilir aslında, ikisi de enflasyondan korumak amacıyla kullanılan araçlar biraz daha. Baktığımızda merkez bankacılar arasında yapılan bir UBS'in bir anketi var. Bu ankette de şunu söylüyor: merkez bankacılarının da yaklaşık %11'i Bitcoin'in altına alternatif olabileceğini düşünüyormuş. Bu tarz açıklamaları çok fazla görmeye başladık. Tabii ki bu noktada enflasyondan korunmak için önümüzdeki dönemlerde özellikle küresel olarak etkilendiğimiz ve etkileneceğimiz enflasyon akımından korunmak için altın kadar Bitcoin'in de tercih edilebileceğini görüyoruz ve aslında yatırımcılar nezdinde de onaylandığını görüyoruz. Kıyaslamak doğru olur mu bilmiyorum ancak yerine geçecek konusunda en azından yatırımcılar nezdinde böyle bir kıyasın süreceği ve Bitcoin'in de an itibariyle dolara karşı tabii ki altından daha değerli olduğunu görüyoruz.
Şimdi aslında burada Çin tarafı ile ilgili önemli bir sorum daha var. O da özellikle madencilik kısmını konuştuk ama dijital yuan için önemli adımlar attılar. Peki burada kripto paralar için bu kadar olumsuz haberlerden sonra dijital yuan için böyle önemli adım atmaları ne anlam taşıyor peki Çin tarafında?
Bana kalırsa zaten özellikle son dönemde gelen stabil coinlerle ilgili yorumun gerekçesi biraz bu. Kendi dijital paralarının aslında ön plana çıkması gerekiyor. Yaptıkları bir işin kullanılabilir olması gerekiyor. Kendi ülkelerinde de kendi ülkeleri bazlı bir kripto para, stabil coin yapan bir şirkete zaten yasak getirdiklerini açıkladılar. Bu noktada ben kendi aslında iktidarlarını biraz bu alanda sağlamlaştırmaya çalıştıklarını düşünüyorum ve bu bütün FUD haber akışlarının da biraz bundan kaynaklandığını düşünüyorum.
Peki dönelim buradan, Bitcoin'i konuştuk hep ama Ethereum cephesine birazcık son zamanlarda fiyatlama olarak Ethereum'un daha güçlü bir duruş sergilediğini hep ifade etmiştik. Ethereum ve Bitcoin kıyaslaması yapacak olursan peki hani birbirlerine alternatif olabilir mi? Hep Bitcoin'le şimdi altını konuştuk ama bir de istersen Ethereum'la kıyaslayalım.
Ethereum tamamen akıllı sözleşmeler üzerine kurulu aslında bir altyapı üzerinde ve bu aslında Bitcoin'den bu noktada büyük oranda ayrışıyor. Özellikle kurumsal yatırımcılar tarafından ben Ethereum'un daha çok rağbet göreceğini düşünüyorum. Çünkü onların almak istediği hizmete daha uygun aslında bu durum. Bitcoin'le yarışabilirler mi? Ben Bitcoin'in amiral olarak ilk çıkan coin olduğu için burada hayatına devam edeceğini düşünüyorum. Ancak Ethereum'un da ilerleyen dönemlerde bu piyasada çok önemli bir yere sahip olacağına inanıyorum.
Ve diğer taraftan SPK Başkan Yardımcısı Sayın Güngör'den de önemli açıklamalar vardı. Kripto para düzenlemesiyle ilgili konuştu. Nasıl bir regülasyon bekliyoruz sence önümüzdeki süreçte Türkiye'de? Burada SPK tarafından atılacak önemli adımlar var mı sence?
Öncelikle büyük oranda zaten kripto para borsalarına bir lisans zorunluluğu getirileceği, çalışanlara da aynı zamanda bir lisans zorunluluğu getirileceği söyleniyor. Ben ilk aşamada bu adımın atılacağını düşünüyorum. Tabii hepsinden önce bu varlıkların bir tanımının yapılması gerekiyor. Yine Gelir İdaresi Başkan Yardımcısının da zaten bu yönde bir açıklaması oldu. Ben öncelikle bir tanım yapılacağını ve sonrasında borsalara ilk olarak bir regüle edilme için regülasyon getirileceğini düşünüyorum. Ve arkasından da vergilendirme ile ilgili konuşuyor olacağımıza inanıyorum.
Şimal, çok teşekkür ediyorum. Bugün de vermiş olduğun değerli bilgiler için iyi çalışmalar diliyorum sana. Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet efendim, bugün de Kripto Para'nın sonuna gelmiş olduk. Pazartesi günü tekrardan görüşürüz. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Şimdiden hoşça kalın.